Firmamız Kütahya'nın Gediz ilçesinde 15.000 metre kapalı alanda, 40.000 metrekare açık alanda kurulu. Makine parkurumuz İtalyan makinalardan oluşan parkur. Firmamızda 150 kişi çalışıyor. Panel mobilya ve oturma grubu üzerine üretim yapan 10 ülkeye ihracatı ve iç piyasada bayileri bulunan bir firma. Koruma ile alakalı patent çalışmalarımız oldu. Şu anki ürünlerimizde, bazı ürünlerimizde patent çalışmaları var. Bazı ürünlerimizde yok. Yeni çıkartacağımız katalogla ilgili bir çalışmamız olmadı ama olacak. Daha önce taklit vakalarıyla karşılaştık. Duyumlarımıza göre caydırıcılık biraz daha artıyor. Firmaların ürünleri sürekli artık birbirine taklit durumuna geldi. Aynı katalog, farklı katalogda aynı ürünleri görebiliyorsunuz. İşte bu konuda daha büyük çalışma olması lazım yani. Biz de kendimiz yapacağız inşallah. Taklit sorunu öncelikle tasarımla tabii ki. Biraz da işte kanuni açıdan patentlerin desteklenmesi lazım. Caydırıcılığın fazla olması lazım ki yani taklit olmasın.